Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün size Kenan Rıfai kitabından yine Pirimiz Seyyid Ahmed Rifai Hazretlerini okuyacağız. Allah-u Teala şimdiden nasiplenmeyi bize nasip etsin. Rifaiye şeyhleri Hazretlerinin edepleri, onların yüce meslekleri ve terbiyeleri. Tahkik erbabı, yani hakikati araştırıp bilen ve hakikate erişenler şöyle buyurmuşlar. Tarik, yani yoldan maksat gönüldür. Bu yolda giden yolcu ve mürit de Allah yoluna giren kimsedir. Yani sensin. Bu gidiş ve arayıştan maksat kendini bulmaktır. O da sensin. Tarikatte gitmek ve yol kat etmek kendiliğini, yani seni kat etmektir. Kendini kat etmektir. Gelmekten maksat senliksiz sana gelmektir. Bilmekten maksat hakikatini bilip anlamaktır. Bulmaktan maksat onu müşahede etmek ve görmektir. Olmaktan maksat ikiliksiz ve bitişme ve ayrılma olmaksızın birliğe ermektir. Ermektir ki bunlara ulaşma bir talibin kendisini mutlaka bir mürşidin varlığında talep etmesi, yani kendi iradesinden çıkıp tamamen ona gassal, yani ölü yıkayıcısının elinde ölü gibi teslim etmesiyle olur. Yani kardeşlerim, bir müridin bu yolu kat etmesi için, bu yoldan feyz alması için, ilerlemesi için nasıl ki ölü gassala teslim oluyor, itiraz etmeden gassal nereye çevirse oraya dönüyor. Diyor ki bir mürit de mürşit bulup bu mürşide bu şekilde teslim olmadıkça bu yolu kat etmesi mümkün değildir.